Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber pro olmaya geldik. Pro olmaya geldik ama pro olurken bunu da yapılması gerekiyor. Pro şu anlık biraz bir AFK yaptım. Şu anlık böyle bir YouTuber yapmazdı. Abone olmak için YouTube'da olmuyor zaten ben de. Sen müziğin oysa bunu bırak normalde yapmazdım. Ama zaten abone olmadığı için ben de bir YouTuber sayılmıyorum. O yüzden buradan böyle şeyler yapmamam için abone olmayı unutmayın. Yani unutmayın çünkü unutuyor musun? Bence siz unutmuyorsunuz. Onu söyleyeyim. Hadi at ya. Uf! Ya ne yaptım ben Allah ben ne yaptım? <laughs> Neyse tamam. Ben gerçek bir futbolcuyum. Git koç git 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 git. Allah, o top bende, o top bende değil. O top bende değil ya. Var ya. Mbappe olacağım, Mbappe bak. İzle de görün, öteki maç Mbappe. Bir de chat'i açmıyorum hiç, sıfır. Çünkü bir gerçek hayat futbol. Ya abi ben topa dokunamıyorum ya. Sen var ya göreceksiniz siz var ya. Siz göreceksiniz. Bak siz göreceksiniz var ya, öteki maç Kylian Mbappe olacağım. Kylian Mbappe böyle. İzleyin de görün. Öteki maç var Kylian Mbappe gelecek hocam. Hocam ben topa dokunamıyorum. Tamam yok, Kylian Mbappe yok ya. Kylian Mbappe benden adam bir gol atardı, ben anne kaleme gol yiyorum ya. At. Ya bir dokunayım ya. Ana ne yaptım? Ne yaptım ben? Ha, ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Yok hocam izle bak. 6-0'ın ecüsünden ki. 0'ın şeyini alacağız. Tamam 6-0 kalsın tamam yani şu 7-0 yapmayın ne yaparsanız yapın.
Oy, şimdi o Mbappe olacağım bak. Mbappe, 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 Mbappe. Ne ben atmadım. Ha? Ben atmadım mı? Oyun yok, sen atmadın. Kylian Mbappe be atsın. Sen hep atıyorsun. Kylian atamadı. İki tane kaleci var. Hocam hile. İki tane ben de benim yüzümden sayılır mı gol yersek? Aferin. Eyvah bak hocam. Abi ben bunu attım hep ben mi? 1-1. Mbappe Mbappe. Bu arada bir tane daha çekeceğim. O da arkadaşımla olacak. O videoda izleyin de görün var ya, Mbappe olmazsam. O ben Mbappe'yim işte. Ben Mbappe. Nice team. Sen bana kötü mü diyorsun ha? Sen öleceksin oğlum, sen bana kötü dedin. Sen benim kalbimi kırdın. Sen benim kalbimi kırdın. Ben de senin kalbini kıracağım. Gel. Ara berbat attım. Berbat. Bana gelse gol. Bak gol, ortadayım. Ortadayım ya bu. Of, orada değilim. Orada değilim. Ya hocam bak ben bir topa dokunayım ya. Ben hep siz dokunuyorsunuz. Bak ama ben onu nasıl atamadım? Ama onu atamadın şimdi. Bana mı kızı? Ben sana üzüldüm mü? Onu atamayınca. Bak. Bak sana büyük pas atıyorum. Sen değerlendiremiyorsun ya. Sen değerlendiremiyorsun ya. Siz mutlusunuz. Püh. Sen mutlu mu oldun ha? Kendi takımın kaybedince bir de insanın mutlu olması peki. 4-1 adam. Ben kendi takımımı seçeceğim. Ben kendi takımımı seçeceğim. Kendi aklım, kendi Türkiye'nin kendi.
Hadi hocam hadi hadi. Devam. Kupanızı vermek zorunda değilim çünkü kupanız gri. Adımı kafası. Bak antrenman. Oğlum bak Snyder'den seçebilirim. Şu anlık takımı tabii hangi takım? Yani Snyder dediysem anlamışsınızdır. Snyder dediysem hangi takımlıyım? Bilmiyorum. Bak sen ne kıs kıs yapıyorsun he? Benim takımım benim adaletimdir kardeşim. Düzgün de görün var, hepinizi öldüreceğim. Üç kalecisiniz. Üçünüz de bir topu tutamadınız. Aferin ya. O kamera az önce nasıl döndü? Hadi! Ya şu bak. Bir bırakın beni ya. Ben sizden daha iyi vuruyorum bir kere. Mbappe'nin vuruşu dışarıya kaçtı. Abi. Abi yok saçma gibi geliyor bana. Yani ona şurada durması. Bak Mac bakın at şu yere yukarıya. Ben oradayım. Çünkü AFK iken zaten oynamıyorum. Ben benim kimse takım yok. Neden hareket etmiyorsunuz ya? Hareket edin, hareket. Hareket edin. Allah'ını seveyim. Ben kaleci miyim de ya? Kaleci miyim ben? Ben kaleci değilim. Abi at şunu var ya. Ronaldo ilan ederim. Ben onu atardım. Bir arkadaşım olsun var ya. Bahane etmiyorum. Bak bahane yapmıyorum. Arkadaşım olsun var ya. Ezerek geçerim var ya şimdi. Ezerek. Adamlar çünkü kötü oynuyor. Onu en baştan söyleyeyim. Ben şu arkadaşım olsa hepinizi ezerim. Hepinizi ezerim var ya. Bakın az kaldı gelmesi. Gelecek ve ikimiz buraların duvarını kıracağız.
Oy, Mbappe! Mbappe! Kylian Mbappe! Kylian Mbappe! Kylian Mbappe! Kylian Mbappe! Mbappe, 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 yapma Mbappe! Mbappe! Ay! Kylian Mbappe! Öf, öf, Kylian Mbappe. Top orada hep çıkmıyor biliyorsunuz değil mi? Of! Duvar görünmez duvarı kullanmak yapma. Bak o topu ona verme. Abi yapar hadi. Ya onu sen daha yakındın ya. Ya FK olmayın. Yapma abi, o tarafta bizim oyuncular tamam çok güzel gel. FK kalma. Abi koş. Bak bek bakın buradayım, oraya at topu kazanırız bak hadi. Ya yan abi. Ama dokunamadım. Abi 3-3 yani şu anlık şaka değilim. Arkadaşım olsunlar 6-3 ezerek yenmiştik. Şaka değil. Şaka yapmıyorum ya. Şaka neden yapayım ya? İyi ben çıkıyorum. Ne gol? Gol. What gol? Nasıl gol bir de? What? I made a goal. What? I made a goal. Huh? What, huh? Let me... Şimdi öldürürüm bari bir gitti. Oo, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe işinizi götürüyor. Kylian Mbappe. Kylian koş. Koş koş Kylian. Koş Kylian attı. Ara bunu atarsam aynı bir Mbappe. Burada bu çok yavaş. Orada! Bir atamadınız. Bir.
İntikam soğuk yanan bir şeyler. İntikam soğuk yanan bir şeyler dostum. Oynayıp bizi yenerse sinirim bozulur bak. Allah'ım. Bir de bu son oynayışımız olacak. Bak artık videoların daha kısa ve eğlendirici olmasını istiyorum o yüzden. Oğlum onu hata atamadın ya sen. Szymański miyim ben ya? Aslında Mbappe Szymański'den daha iyi. Neden? Ya şu an kafanız karıştı değil mi? Bir an Sneijder diyor. Bak bir an Fenerbahçe Szymański diyor. Acaba hangi takım? Yani bir tahmin. Yorumlarda tahmininizi bekliyorum bakın. Şimdi bir an Sneijder dedim, bir anda Szymański dedim yani. Acaba hangisi? Yani bilemez. Bilebilirsin şu an değil mi? Yani bilebilirsin belki. Ama çok düşük ihtimal. Ya abi bıktırdınız ha. Harbiden bir bıktırdınız ha. Abi topunuzu patlatırım bak. Neden patlatıyorsun? O golde benim çok hakkım var ama söyleyeyim. Ben videodayım o yüzden bir şey demiyorum ama hani videoda olmasam dediğim gibi. İşte bu. Bu bir de bu adam neden hep şuraya koşuyor? Şu var ya bir izleyiniz var ya, bana bir şu topu bırakın. Bana bir top bırakın, bana bir top. 3-1 tutalım diyorum da ben. Arkamdaki formayı herkes anlamıştır dostum.